Herkese selamlar, sevgiler. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, ne yapıyorum ben? Pişi yapıyorum. Bugün kandil. Herkesin kandilini tekrardan kutluyorum. Şimdi bakalım. Şurayı bir hazırlayayım. Bir taraftan da köy ekmeği pişiriyorum. Ekmeklerimizi. Şimdi hazırlayayım buradan. Azar azar. Sonra onları tek tek şey yapacağım. Az bıraktım. Ekmek yaptım. Az pişi için az büyük bıraktım hamur. Çok oldu mu yenmiyor. Hemen yemeğe kadar. Birkaç tane. Ama Açelya diyor ki okulda şey yemişler. Pişi yemişler. Bugün kandil ya onlara. Pişi çıkartmışlar. Toruncuğum öyle söylüyor. Evet. Kızım benim. Pişilerimizi. Hamuru çok yumuşak yaptım ya. Ekmek hamuru olduğu için böyle yumuşacık. Hemen. Çok kolay açılıyor zaten. Biz elde açıyoruz böyle hamuru. Pişi hamurunu. Göçmenler unlamıyoruz. Öyle oluyor bizim. Gelinim aradı. Kandil simidi alayım anne dedi. Dedim pişi yapıyorum, alma. Kendilerini alacakmış. Alsınlar. Pişiydi, kandil simidiydi. Karışık karışık yerler başladı. Kahvaltı tarzı yesinler. Aydınlık olsun yani. 3 3. 3 3. Pişiler 3 tane 3 tane pişsin. Pişsin de Açelya'nın eline vereceğim bir tane yesin. Şöyle canlarım benim. Pişilerimiz. Kimisi küçük olsa sığmıyor ya. Evet. Öyle.
Görünüyor mu? Acaba bir bakayım da. Tost makinesini çekeyim orada. Yaklaştırayım. Buradan daha yakından. Mis gibi kızarıyor. Güzelce kızarsın ki güzelce pişsin. Bir taraftan çizgi film izliyoruz. Açışım çizgi film izliyor. Ekmek hamuru olduğu için daha cıvık. Ama cıvık daha güzel oluyor. Sert o kadar güzel olmuyor. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Herkesin kandilini tekrardan kutluyorum. Nice sağlıklı, sıhhatli, nice kandiller görmeyi nasip etsin Rabbim inşallah. Hepimize. Evet. Recep ayı girdi bugün. Bugün birkaç tane videom var. Yarın da size kandil kutlarsa şaşmayın. Birkaç tane video çektim haliyle. Hepsini de söylemiş oldum. Birkaç gün artık kandilimizi kutlarız hep birlikte.
Bazı kişiler de bakıyorum Müge Anlı'nın yayınında. Bugün tabii ki bir çocuğun olayı çözüldü. Yazmışlar Müge Anlı ne bir reklam girmiş oraya. Ondan sonra bu konu çözülüyor ve reklam yapmış diye. Ama reklamı şey koyuyor. Kanal koyuyor. Müge Anlı'yla bir ilgisi yok ki bu reklamların. Reklamları gerçekten şey koyuyor, kanal koyuyor. Bizim de mesela burada YouTube koyuyor bütün reklamları. Bizler koymuyoruz. YouTube belirliyor. Sadece önceden reklam şu kadar reklam diye bir işaretleme oluyor. Ondan sonra artık hüzünlü bir video açsak bile reklam giriyor. Onun için bizlerin elinde değil, aynı şekilde Müge Anlı'nın da elinde değil tabii ki. Onu kanal koyuyor onu oraya. Evet. Kadın suçlamışlar orada ama onun bir suçu yok ki orada. Önceden çekilmiş reklamları kanal koyuyor tabii ki. Para kazanmak için. Yani. Evet. O kadın ne yapsın? Dedim buradan belirteyim. Evet, kızaranlara da alayım şöyle. Daha kızarsın.
Evet canlar, çok güzel çizgi film izliyor burada benim toruncuğum Açuş'u. Ama tabii ki onu çekemiyorum. Annesinin babasının izni yok. O yüzden çekemiyorum. Bugün Özlem videosunda demiş ki çocuğum çok ağladı, saatlerce ağladı, video çekemedim. Çocuğuma nazar mı değdi? Ama sanaldan nazar değmez bilmem ne. Zırvalamış Özlem. Tabii ki değer. Çocukları orada bayrak bayrak sergiliyor. Ondan sonra da video yapmak için bir konu bulmuş yine Özlem bizim. YouTuber tabii ki. Genç biri. Herkes bilir onu zaten orada. 4 tane çocuğunu sergiliyor haliyle. Ama iyi değil tabii ki. Çocuk onlar, minicik çocukları sosyal medyaya koymak ne kadar doğru. Onu da bilemedim ama. Koyuyorlar yani. Herkes kendi bilir. Çizgi film de beğenmiyor. Ona bir film buldum. Çizgi film izliyor şu anda. Önce bir tane buldum. Köpek tavukları kovalıyor. Ondan korktu. Onu açmadım. Küçük bir çocuk tabii ki korkar ya. Köpekten de korkuyor. Kovalıyor çünkü tavukları. Korkar. Minik çocuk. Güzelce pişsin ki içi çiğ kalmasın. Ben de bu arada açayım ekmeğimi. Pişimi. Bizler çörek deriz ama burada pişi diye geçiyor. Biz de çöreği bıraktık, pişi diyoruz. Çoğu yerde akıtmaya Karadeniz'de döndürme derler. Akıtmaya. Ha, biz de ne derdik? Akıtma derdik biz. Krebe. Her yöre farklı tabii ki. Her yörede farklı şekilde anılıyor. Açoşum. Pişi vereyim mi babaanne? Yemeyecek mi? Niye? Susadı.
Ağlamış var mı?
Ha, vereceğim ben sana su şimdi. Senin çantanı baban götürdü anneanne. Babaanne.
Ben içecek.
Alışırım anneanne demek. İçecek yok, sizde var. Ben içecek almıyorum.
Ağlam ağlam. Ama rengarenk
Babanda var içecek.
Tamam, içecek yok ama. Şey istiyor, meyve suyu istiyor. Ben de hiç öyle şeyleri almıyorum valla. Hiç ne kolaydı ne şey de hiç almıyorum. Buna sadece meyve suyu içiriyorlar. Su sana babaanne. Şimdi sana su vereceğim. Su içersin değil mi? Tamam.
Abi.
Ayran mı yapayım sadece?
Ama şey.
Heh.
Dengenin çiçekli vardı.
Ayran içecekmiş. Ayran yapacağız ona. Şimdi ellerimi yıkamak zorundayım. Bir ara vereyim. Ayran yapmak zorundayız. Evet, videoyu bir durduralım. Evet, açıyoruz. Hemen bakalım şu pişileri. Bitirelim, az kaldı. Ha? Az kalmış mı? Kalmış. Hemen bitirelim. Ona bir şeyler koydum yesin diye ama hiç niyeti yok bence. Evet. Açoş yiyor mu? Yok. Hadi kızım ye. Hadi Açoş. Babaannem yesene. Açoş. Çizgi filmi kapatırım ama. Yemen gerekiyor. Ha? Ha? Ayran yaptım sana. Su koydum, ayran yaptım. Onlar yetmedi mi sana? İçeceği de yukarıda içersin. Hangi içeceklerin var evde? Say bakalım.
Yok.
Soğuk çay mı içiyorsun sen? Vay be. Açoş az değilsin. Soğuk çay içiyormuş benim Açoş. Nasıl veriyor annen sana bu soğuk çayı bilmem. Her şeyi vermez annem. Hadi bismillah.
Kısmıştım yağın altını. Kaç tane kalmış? Burada. Allah. Bir tane. Kocaman bir hamur. Çok büyük bir pişi yapacağım onda. Bir. Bunu da suyun altına koyayım. Pişilerimiz böyle mis gibi oldu. Elimi yağlarsam yapışmıyor tabii. Evet canlarım benim. Ne güzel kabardı. İyice güzelce pişti. Kısmıştım biraz altını bunu. Kıstığım için. Bu tava çok kızdırmıyor bence. Öyle gibi geldi bana. Evet. Neyse ki. Şunu çıkaralım artık. Bazen açmışım bana giriyor onları. Hamur bozuldu. Yeni yapayım. Elimde çok tuttum onu ben. Evet. Şuradan açalım. Bir parça. Hazır. Burada bir miktar çevirelim. Evet. Ekmeğim de hazır fırında. Üçüncü tepsiyi de pişirdim. Hazır. Üstüne koydum ya hamur olmasın diye.
Şimdi artık son aşamalara geldim. Orada iki var, bir içinde bitiyor. Evet değerli takipçilerim, buradan vedalaşalım. Ben pişimi yaptım. Çok sohbet edemedim. Hem çocuk var yanımda. Hem de bununla ilgilenirken yani birazcık sessiz video oldu ama hayırlı akşamlar. Tekrardan hayırlı kandiller. Hoşçakalın.